Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki şişte yapılan örülüşü oldukça kolay ve güzel bir model hazırladım. Bunu da kısa bir model olarak çıkarttım ve sizlerle paylaşmak istedim. Orta kalınlıkta bir ip kullandım. 4 numarada şiş kullandım. Tabii siz 3,5-4 arası şiş kullanabilirsiniz. Şimdi bu modelin özelliği, bir sırasını örüyoruz, diğer sırasında örmeden ilmeklerimizi diğer şişimize alarak devam ediyoruz. Bu modelle atkı yapabilirsiniz, bere yapabilirsiniz, yeleklerde kullanabilirsiniz. Yani birçok yerde kullanabileceğiniz çok amaçlı ve oldukça kolay iki sıradan oluşan güzel bir model. İlmek sayımız da 2 ve katlarından oluşmaktadır. 2 tane de kenar ilmeği eklediğiniz zaman modeli rahat bir şekilde kurabilirsiniz. Şimdi siz de yapmak isterseniz hep birlikte modelimizin yapılışına geçelim. Şimdi modelimizin başlangıcı için şişime 2'nin katları olacak şekilde ilmeklerimi attım. 14 ilmeğim var. Artı 2 tane de kenar ilmeği ekledim ve şişimde şu anda 16 tane ilmeğim var. Şimdi ilk sıramızda kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Bir sonraki ilmeği ve devamında gelen ilmeklerin hepsini ters olarak sıranın sonuna kadar örüyorum. İki sıradan oluşan kolay bir model. Bir sırasında ters örüyoruz. Bir diğer sırasında da ilmeklerimizi örmeden modeli tamamlıyoruz. Şimdi bu sıramızda bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğini de ters olarak ördüm ve ilk sıramı tamamladım. Modelin ikinci sırasında kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi bu sırada ilmeklerimizi hiç örmüyoruz. İpim arkada. Birinci ilmeği örmedim. Tekrar ikinci ilmeği de örmeden aldım. Şimdi ipimi kendimden tarafa alıyorum. Bir ve ikinci ilmeği örmedim. İpimi arka tarafa alıyorum.
Bir sonraki iki ilmeği örmeden diğer şişime alıyorum. Tekrar ipimi kendimden tarafa aldım. 2 ilmeği örmeden aldım. İpim arka tarafta. Bir sonraki iki ilmeği tekrar örmüyorum. İpim kendimden tarafta. 2 ilmeği örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. 2 ilmeği örmeden aldım. Son kalan kenar ilmeğimi de bu sırada ters olarak örüyorum ve birinci modelimi tamamladım. Şimdi ilk sıralarda model anlaşılmıyor. Model ilerledikçe kendini gösterecek. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. İkinci modelin birinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kalan bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Ön yüzden örmediğimiz bütün ilmeklerimizi bu sırada ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. İkinci modelin birinci sırasını tamamladım. Örgümü çevirdim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine aynı şekilde örmeye devam ediyoruz. İpim arkada. Bir ve ikinci ilmeğimi örmeden aldım. İpimi kendimden tarafa alıyorum. Bir ve ikinci ilmeği örmeden aldım. İpim arkada, 2 ilmeği örmeden aldım. İpi kendimden tarafa alıyorum. 2 ilmeği örmedim. İpi arkaya alıyorum. 1 ve ikinci ilmeği örmüyorum. İpi kendimden tarafa alıyorum. 2 ilmeği örmeden alıyorum. İpim arkada, 2 ilmeği örmeden alıyorum. Son kalan kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm ve ikinci modelimizi de tamamlamış olduk.
Modelimiz zaten belirginleşmeye başladı. Şimdi üçüncü modele geçmek için örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Ön yüzden örmediğim bütün ilmeklerimi bu sırada sıramın sonuna kadar ters olarak örüyorum. Sıra sonuna geldiğimde kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Üçüncü modelimizin birinci sırasında ördük. Şimdi örgümün ön yüzüne geldiğimde üçüncü modelin son sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ve ikinci ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi kendimden tarafa aldım. 2 ilmeği örmedim. İpimi arkaya alıyorum. 2 ilmeği örmeden alıyorum. İpimi kendimden tarafa aldım. 2 ilmeği örmeden aldım. İp arkada, 2 ilmeği örmeden alıyorum. Tekrar ipi kendimden tarafa alıyorum. 2 ilmeği örmeden alıyorum. İpim arkada, son kalan 2 ilmeği de örmeden aldım. Kenar ilmeğini de ters olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Evet, modelimiz bu şekilde devam ediyor. Oldukça kolay bir model. Modelimizin biraz daha ilerlemiş halini zaten ilk başta da göstermiştim. Umarım anlaşılır olmuştur. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.